Merhaba arkadaşlar, benim adım Alperen. Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Neden multiplayer yerinde olduğumu sorarsanız beraber Hunger Games oynayacağız. Hemen girelim. Zaman kaybetmeden. Join yapalım. Hayda. Ha, login. Allah'ım ya. Heh, girdik. Bu sanırım Fransızca mı? Öyle bir server. Bunu alıyorum. Bu point veriyor. Kılıç. Barbar'ı alıyorum ben normalde diğer map'te. Bunda bunu alıyorum çünkü benim bildiğim bir yer var. Orada full diamond kılıç falan var. O yüzden yani daha rahat oluyor. Bir de oyunumun yani on beş dakikadan fazla süreceğini sanmıyorum. Yani belki farklı bir şeyler olur. Daha uzun sürer. Hemen o yeri göstereyim ben size. İleride full diamond yani yeri. Ben ilk önce şuralara falan bakıyordum. Çok ezik şeyler var burada. Buralara hiç bakmadan direkt oraya yardırıyorum ben. Şöyle şu aradan hemen geçip hop giremiyorum tabii burası. Burada güzel şeyler oluyor. Diğer şu bu sıradaki bütün şeylerde full diamond falan var arkadaşlar. Şunda şunda. En iyisi bu sanırım. Adamlar hep burada durmuş. En iyisi o sanırım. Tam ben de bilmiyorum. Bir kere şuna gittim. O da güzel. Buradakiler full diamond şeyler var. Bir de iron. Ben bir sesi kontrol edeyim. Ya da sonra şey yaparım. Belki fail, yani fail olursa tekrar çekeriz. Ne yapacağız artık? Uğraşamam şimdi, zaten bir dakika var, yetiştiremem de. Yani çok full sanırım server şu anda. Bilmiyorum yani daha kişi varsa. Yani çok girilen bir server. Türklerden de girenler var. Çünkü orijinal <coughs> pardon, sesim gıcırtı oldu. Çünkü orijinallik gerektirmiyor. O yüzden çoğu kişi giriyor. Yani bakarsanız etrafta hep Steve'ler dolaşıyor. Tabi orijinal oyunu olup da buna girenler de var.
Şunun üstüne atlayacağım. <laughs> Mesela bu arkadaş orijinal. Tabii ben tanımıyorum. <laughs> Ya, yani bir sürü yerden giriyorlar. kırk saniyemiz var. Ha, burada da chest varmış. Burayı bilmiyordum ben. Ama güzel şeyler yoktur. Ben direkt oraya yardıracağım. Kop. Kop git. Şey sanki gitti sandım da. Evet. Başladık. O manyak bağ oldu yalnız. Yardırdım gidiyorum arkadaşlar. Oraya ulaşmam lazım bir an önce. Oo bak bak. Of bug'a bak. Çok fena lag oldu. Çok. Oh oh lagını. Pardon arkadaşlar. <laughs> Çok. Oha ne oldu? Ekrana ne oldu? Ekrana bir şey oldu. Aa bir girmiş. Ee, şu. Şu şu. Ya şurada bir yerde daha iyisi vardı ha. Portal Protection var bunda. Ha bunu al ya da şunu salla. Ondan sonra çok yavaş seçiyorum. Adamlar gelecek çak çak bıçağı. Bunlar iyi. Bunlar full set oldum şimdi. Şey kılıç falan alalım. Allah adam geldi vallahi. Adam vallahi geldi. Evet. Çok güzel bir şekilde öldük arkadaşlar. Çok güzel öldüm ama yalnız. E madem o yan bence kesin fulldü. Adamlar öldü. Yalnız çok çabuk azalıyor. Hemen öldürüyorlar. Ben demiştim zaten on beş dakika. Neyse. on beş dakikadan uzun olmaz diye. Neyse şimdi şu Justcraft server'ını tanıtmak istiyorum. O da çok güzel bir server. Girelim. Aa yeni şeyler eklemişler. Bura nere? Alt kat. Aa alt kat eklemişler. Ha alt ha üst katı alt kata geçirmişler arkadaşlar. Şeyler çalışmadığı için sanırım. E ben full settim. Hayda. Ha. Doğru ya. Burada tabii bütün eşyalar benim.
Şurada chest'im var benim, ona koyuyorum eşyaları. Speed'im falan var orada. Şunu, şunu, şunu alalım. Ha, şöyle. Yani işte böyle. Bu da çok güzel bir server. Şimdi tanıtacağım. Şu eşyaları bir ayarlayayım ben arkadaşlar. Tamam sanırım, evet. Evet, çok güzel bir server. Adamlar süper yapmış. Yani girmenizi tavsiye ederim. Ee, YouTube'un altına da muhtemelen koyarım I P adresini. Hamachi'siz server. Yani adamlar çok güzel yapmış ya. Ama yani ben çok zamandır oynuyorum burada. Yani insanın canı da sıkıldığı oluyor. Ya arkadaşlar size bu faksiyon serverlarda bir taktik vereyim. Ev almayın. Hiç gerek yok arkadaşlar. Eve hiç gerek yok. Yani akşam oldu mu zaten buralarda yaratık dolaşmadığı için eve hiç gerek yok arkadaşlar. Boşu boşuna eve para harcamayın. Onun yerine gidin silah falan alın arkadaşlar. Gidin Mob Arena'da ya da ne bileyim P V P Arena'da savaşın. Hiç gerek yok ev almaya. Yani bir de şimdi bazı şeyler de söylüyorlar, bazılarını da söylemiyorlar. Şöyle biraz önce yaptığım gibi benim. Şuraya böyle chest yazınca böyle sanal bir chest çıkıyor. Bu size rahat yeter arkadaşlar. Bana yetiyor zaten. Yani ben yani artık sıkıldığım için bundan başka serverlara yöneldim. Yani evim falan yok. Yani ev almaya zaten hiç gerek yok. Bu arada arkadan müzik sesi geliyorsa çok özür dilerim. Televizyon açık. Ee, neyse olmazsa onu ben editlerken kaldırırım. Neyse. Şu işte bak yani adamlar süper yapmış ya. Şu olsun. Mario olsun. Şu Mario. Mario ne ya? Yani. Ondan sonra adamlar X O X bile yapmış. Hatta sizinle beraber şey yapalım şimdi. Evet yapalım hatta, evet yapalım. Şu Mob Arena'da savaşalım. Dur eşyalarımı bırakayım arkadaşlar. Ha, ama önce bir dakika bakalım dolu mu? Hayda. Mob Arena kalktı mı ya? Bir dakika arkadaşlar. Plugins. Var X parkur.
Gidelim bakalım. Warp X parkur. Atla. Allah. Bura ne ya? Çok saçma bir yer bu. Aha git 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 git. Hayır. Yanamam yanamam yanamam. Hayır hayır hayır. Işınla ışınla ışınla ışınla. Hayır hayır hayır. Yanamam yanamam. Full diamond'um, hayır. Hayır hayır hayır. Of ya. Diamond'lar gitti. Evet arkadaşlar. Ben bu server'ı bırakıyorum. Onu bildiğim. Yani bir daha tanıtmamı falan isterseniz hayatta tanıtmam. Siz de gelmeyin. Gidin başka server'a gidin. Gelmeyin sakın. Tam Hunger Games server'ı, Creative server'ı güzel ama buna sakın gelmeyin arkadaşlar. Sakın. Gidin başka serverlara. Bundan daha güzel serverlar da var. Tam bu görüntü olarak güzel olmayabilir ama içi yani şey açısından daha güzel serverlar da var. Gidin başka server'a gidin. Çok fena gıcık kaptım yani şu anda. Yani bütün eşyalarım gitti. Yani baksanıza hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar. Yani tam bazı şeyler var da neyime yetecek bunlar benim? Ne güzel diamond setim vardı. Parama bakayım, ona göre alırım da. Yani diamond set ne kadar? Şimdi size hesaplayayım ben. Şunu say, bu diamond kazma, onu geç. Şurada, şurası diamond set. Toplayınca şunları yedi bin, on bin, on bir bin. Bende ne kadar var? Yani on bir K, bende bir K var arkadaşlar. Yani ya bir buçuk K desek daha doğru olur. Yani bu ne şimdi arkadaşlar? Ben bir tane server biliyorum. Ee, söyleyiverin. Çok güzel, çok kolay para kasılıyor. Eşyalar da ucuz. Yani çok güzel. Ben diamond seti yani bir söyleyiverin. Bir on beş dakikada filan aldım diamond set. Bir de üstüne beş tane de diamond kılıç aldım o on beş dakikada. Yani çok hızlı para kasılıyor. Yani gidin o serverda oduncu olun. Ee, çok fazla odun, çok fazla kasıyorsunuz yani. Bir de oduna normal loga iki yüz lira vermişler satış lirası. Çok uygun server ama çok lag var. Yani o yüzden belki I P'sini paylaşmayabilirim ama, e, rica ederseniz paylaşırım arkadaşlar.
Ha, yani söylemeyi de unuttum. Bu benim ilk Minecraft videom. Umarım beğenirsiniz. Beğenmenizi bekliyorum. Bu arada arkadan müzik sesi geliyorsa yani tekrardan çok özür dilerim. Şey açık. Şimdi kaç dakika oldu ben bir bakayım. Geleceğim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Video bayağı bir olmuş yani. Çok uzun sürmüş. Bu arada baktım görüntü kalitesi berbat. HyperCam üçte çekiyorum. O ses neydi ya? Ha, portalın sesiymiş. HyperCam üçte çekiyorum. Yani Camtasia Studio'da da çekmeye çalıştım arkadaşlar. E, Fraps bende nedense hata veriyor benim P C'de. Camtasia Studio'da da çekmeye çalıştım. Ama nedense arkadaşlar e, GOM Player kaydetmiyor. Yani GOM Player'da hata veriyor. Eğer yardımcı olursanız onu da kaydedeceğim. Yoksa yani hep böyle kaydetmek zorunda kalacağım. Başka türlü çarem yok. Ya da başka böyle Fraps'a benzer güzel bir şey önerirseniz onun, onunla kaydederim. Yani size bağlı. Ben hala şey yanıyorum ya. Bütün eşya yemek de vardı yani arkadaşlar. Gelmeyin bu server'a. Hatta ben şimdi çıkacağım. Çıkıyorum hatta. F bire bastım ya işte. Çıktım vallahi arkadaşlar yani. Başka server yani bütün serverlarda Country şu şu Justcraft'ın şöyle yüz seksen sekiz yüz otuz iki yetmiş iki elli iki Justcraft'ın Creative Server ama şu anda bakımda olduğu için kapalı. Bu da Justcraft'ın e, söyleyiverin. Nasıl desem ya unut, Hunger Games serverı. Şunu da I P'sini vereceğim arkadaşlar. Bunun, bunun ve bunun I P'sini vereceğim. İsterseniz bunu da veririm. Hatta evet bunu da vereceğim. İsterseniz girin, isterseniz girmeyin. Ama benim öner-, önerime göre girmeyin. Tabii ben yani gıcıklıktan dolayı da yapıyor olabilirim onu. Yalnız dört kişi kalmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Biz girdiğimizde kaç kişiydi, anında azaldı. Yani anında. Kaç dakika olmuştur en fazla? En fazla yani olsa olsa on iki on üç dakika olmuştur. on üç dakikada yani bir saat bile sürmüyor bu, bu şeyde Hunger Games. Adamlar birbirlerini yiyorlar. Yani o derece. Benim en yani en şey yaptığım şey böyle ilk beşe kalmıştım sanırım. En iyi o, o zamandı. İlk beşe kaldığım sürede sadece on beş dakikada ilk beşe kaldım. Yani arkadaş o derece azalıyor. Herkes birbirini yiyor.
Ama başka haritadaydı. Şimdi eğer şey olursa, yani şu iki kişi birbirini yerse ben girerim. Öbür haritadadır muhtemelen. Öbür haritada oynarız. Öbür haritayı merak ettiyseniz onda da oynayacağım yani bir şekilde. Ama dolu sanırım. Bunda da oyun oynanıyormuş. Onda oynayayım diyecektim. Neyse. Her yer dolu olduğuna göre yapacak başka bir şey yok. Burada keselim videoyu. Şu boşaldığı zaman ben tekrar videoya başlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Likelamayı unutmayın.